Evet sevgili arkadaşlar, bir finale dersinde daha birlikteyiz. Sizden gelen sorularla devam edeceğim yine bu derste de. 1 ve 2 numaralı soruların cevaplarını video şeklinde hazırladık, anlattık. Şimdi sıra geldi 3. sorumuza. 3. sorumuz 8'lik notaları birbirinden ayırma ve bağlama nasıl yapılır? Evet, en çok gelen sorulardan bir tanesi buydu zaten. Şimdi diyelim ki biz 8'lik notalardan oluşan bir pasaj yazacağız. Mesela sol notasını 8'lik 8'lik gidiyorum bakın böyle. Gördüğünüz gibi dörder dörder birbirine bağlıyor. Şimdi biz istiyoruz ki dörder dörder bağlamasın da ikişer ikişer bağlasın. Mesela hemen şu ilk vuruştaki yere imleçle geliyorum bu arada. Speedy Entry Tool'u kullandığım için klavyemizdeki sağ sol yön tuşlarını kullanarak sağ sola notaların üzerine geliyorum. Şimdi istiyorum ki ben şu ikişer ikişer şunları sekizlikleri ayırayım. Ayırmak istediğim notanın üzerine geliyorum ve numaratörlerin numlock yazan tuşun yanında bir tane kesme işareti var. Slash işareti. O slash işaretine bir kez tıkladığım zaman bakın tam ortadan ikiye böldü. Tekrar bağlamak istiyorum. Aynı yöntemi kullanıyorum. Yine slash yan kesik çizgi işaretine basıyorum ve tekrar bağlıyorum. Şimdi bu bize neyi sağlıyor aynı zamanda? Şimdi örnek vereyim. İstediğimiz şekilde ayırmayı gerçekleştirebiliyoruz. Bakın şimdi üçer üçer ayıracağım. Sonda iki tane bırakacağım. İmleçle şimdi bu nota ayrı. Bir sonrakine bağlayacağım için bir sonraki notayı seçiyorum. Bakın ona bağladım. Şimdi 3 artı 5 şeklinde oldu. Şimdi bunun üzerine geliyorum. Pardon. Yine slash işaretine basıyorum. Bakın 3, 3, 2 şeklinde böldü. Yani biz istediğimiz her türlü varyasyonu bu şekilde ne yapabiliriz? Gerçekleştirebiliriz. Şimdi diyelim ki halk müziği ile ilgili bir nota yazıyorsunuz. Hemen bir denemesini de yapmış olalım. Öncelikle şu ölçülerin içini bir boşaltalım.
Evet, notaları nasıl sildiğimi soran arkadaşlar olmuştu. Ölçüye tıklıyorum, mavi oluyor. Backshape tuşu veya Delete tuşunu kullanarak siliyorum. Yalnız bu ikisi arasında bir fark var. Şimdi seçtik, mavi oldu. Delete tuşuna bastığım zaman ölçünün içindekini değil sadece ölçüyü de komple siliyor. Bakın 3 ölçü kaldı. Silmeden önceki pozisyonda Ctrl Z ile geri aldım. Bakın 4 ölçü var burada. Bunu seçiyorum. Delete tuşuna bastığım zaman o ölçüyü komple siliyor. Ctrl Z yaparak bir adım geriye geldim. Şimdi seçiyorum. Sadece içini silmek istediğim zaman Backshape tuşuyla içini siliyorum arkadaşlar. Ölçü kalıyor. Şimdi diyelim ki hemen bir ton değişikliği de ton değil de usul rakamı değişikliği de yapalım. Bir 9-8'lik bir şey yazacağız. Bakalım 9-8'lik yazmak istediğimizde nasıl bir manzarayla karşılaşacağız. Evet, arka arkaya bir ölçülük. Bakın hepsini ayrı yazdı. Şimdi biz halk müziğinde 9-8'likleri yazarken özellikle ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunun çeşitli varyasyonları vardı değil mi? İşte üçlü başta, üçlü sonda, üçlü ortada gibi. Şimdi biz bunu mesela 1 2 1 2 1 2 1 2 3 formatında yazacağımız zaman yapacağımız tek şey şu. Hızlı yazım butonunu seçiyorum. Şimdi 1 2 yapacağız. 2 taneye bağlayacağız. Bakın ikincisinin üzerine geliyorum. Slash 1 2. İkincisinin üzerine geliyorum. Slash 1 2. Ve en sonunda 1 2 3 yapacağım. 1 2 3. Gördüğünüz gibi üçlü sonda varyasyonunu yapmış olduk. Eğer üçlü baştaysa hemen başlangıca geliyorum. Bir sonrakini seçiyorum, bağlayacağım notayı. Slash. Bir sonrakine geliyorum. Slash. Yön tuşuyla sağa doğru gidiyorum. 1 2 3 1 2 1 2 1 2 şeklinde bağlamış oluyorum sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla biz notaları, 8'lik notaların saplarını, ki bu 16'lık notalar için de geçerli. Hatta şuraya bir de 16'lık nota örneği yapalım, değil mi? Madem yaptık. Bakın 16'lıkları da bu şekilde, evet, ikişer ikişer ayırıyor. Biz ne yapacağız? Bunları birbirine bağlayacağız. Geliyoruz bağlamak istediğimiz notanın üzerine slash'a basıyoruz. Bakın bağladı. Buraya geliyoruz. Yön tuşuyla Ve o bildik Anadolu Anadolu tartımını bu şekilde yazmış oluyoruz. Yani sadece 8'lik notalar için değil, 16'lık, 32'lik, 64'lük kaçlık nota yazıyorsanız onların hepsinin bağlarını, saplarını birbirine bağlama ve ayırma işlemini numaratörlerin olduğu yerde, numlock'un olduğu yerdeki kesme işareti olan tuşa basarak, slash işaretine basarak gerçekleştiriyoruz. Fakat Mac kullanıcıları için hemen bir şey söyleyeyim. Mac kullanıcılarında eğer MacBook kullanıyorsanız, yani Apple'ın laptopunu kullanıyorsanız bu slash işareti yerine B harfine basacaksınız. Tek farkı bu. Yani yapmanız gereken tek şey yine burada anlattığım gibi şu ana kadar bir tek Selahattin hocamın Mac kullandığını biliyorum. Diğer arkadaşları bilemiyorum. Yine notanın üzerine geleceksiniz ve B tuşuna bastığınızda o 8'lik notaların saplarını birbirine bağlayacak. Tekrar bastığınızda B tuşuna birbirinden ayıracak. Aradaki Windows işletim sistemi ile iOS işletim sistemi arasındaki tek fark bu programda. Geri kalan kısmı aynı. Bu dersimizde de 8'lik nota, 16'lık nota gibi notaların saplarını birbirlerine bağlama, ayırma gibi işlemleri öğrendik. Bunun için numaratör kısmında olan, numlock kısmında olan slash kesme işareti şeklindeki tuşu kullandık sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.